Kanal D'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir oyuncularının bölüm başı kazançlarını sizler için derledik. Bu bilgiler oyuncuların popülerliği, dizide oynadıkları roller, sosyal medyadaki bilgiler ve tahmini verilerden yola çıkarak hazırlanmıştır. Uzak Şehir dizimizde en sevdiğiniz oyuncuları yorumlarda yazın. Bakalım dizimizin en sevilen oyuncuları kimmiş? Ayrıca Uzak Şehir dizimizi sevenler yorumlara kalp bıraksın.
Nazmi Kırık yani Nadim. Nazmi Kırık bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Diyarbakır'da doğdu. Eğitimi sırasında Mezopotamya Kültür Merkezi Diyarbakır Şubesi'nde tiyatro ve dans çalışmalarına başladı. Bu süre içerisinde pek çok oyunda yer aldı. bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren tiyatro ve dans çalışmalarına Mezopotamya Kültür Merkezi bünyesinde İstanbul'da devam etti. iki bin üç yılında bir grup arkadaşıyla Seyri Mesel Sanat Atölyesi'nin kuruluşunda yer aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda rol aldığı Güneşe Yolculuk filmiyle sinema kariyeri başladı.
Dizimizin Nadim'i yani Nazmi Kırık bölüm başı yüz yirmi beş bin T L kazanıyor.
İlkay Kayku yani Fidan. İlkay Kayku on dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Kastamonu'da dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Rus Dili ve Edebiyatı bölümü mezun olduktan sonra iki bin iki yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nun sınavını kazanarak oyunculuk hayatına adım attı. iki bin sekiz yılında ise Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Yüksek Lisans Programı'nı bitirdi. iki bin sekiz yılında ise Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Yüksek Lisansı programını bitirdi.
Dizimizin Fidan'ı yani İlkay Kayku bölüm başı yüz elli bin T L kazanıyor.
Müfit Kayacan yani Ecmel. Müfit Kayacan bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Antalya'da doğmuştur. Adana Çukurova Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunudur. Antalya Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının kurucularındandır ve yirmi beş sene genel sanat yönetmenliğini üstlenmiştir. Bu süreçte otuz iki farklı oyunda rol almış ve yirmi beş oyun yönetmiştir.
Dizimizin Ecmel'i yani Müfit Kayacan bölüm başı yüz elli bin T L kazanıyor.
Dilin Döğer yani Zerrin. Dilin Döğer yirmi iki Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Diyarbakır'da dünyaya gelmiştir. İlk ve ortaokul eğitimini Mersin'de tamamladıktan sonra ailesiyle birlikte Ankara'ya yerleşti. Hacettepe Üniversitesi İngiliz Dil Bilimi bölümünden mezun oldu.
Dizimizin Zerrin'i yani Dilin Döğer bölüm başı yüz bin T L kazanıyor.
Atakan Özkaya yani Kaya. Atakan Özkaya bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da doğmuş bir tiyatro ve dizi oyuncusudur. Boyu yüz yetmiş yedi santimetre, kilosu altmış sekiz kilo olan Özkaya, Maltepe Belediyesi, Kent Konseyi ve Beykent Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Canan Odacıl Kast Ajansı ile çalışan Özkaya, iki bin on dörtten bu yana birçok projede yer aldı.
Dizimizin Kayası yani Atakan Özkaya bölüm başı yüz elli bin T L kazanıyor.
Sahra Şaş yani Nare bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da doğdu. Aslen Erzincanlı olan güzel oyuncu ilk olarak Tatar Ramazan adlı dizide rol aldı. iki bin on yedi yılında Adını Kalbime Yazdım, Çoban Yıldızı ve Kadın adlı dizilerde, iki bin on sekiz yılında Bizim Hikaye adlı dizide, iki bin yirmi yılında Zemheri adlı dizide, iki bin yirmi bir yılında Ex Aşkım adlı dizide ve Alev Alev adlı dizide, iki bin yirmi bir yılında İlk ve Son adlı dizilerde rol almıştır.
Dizimizin Naresi yani Sahra Şaş bölüm başı yüz yetmiş beş bin T L kazanıyor.
Alper Çankaya yani Şahin. Alper Çankaya bin dokuz yüz doksan yılında Tekirdağ'da dünyaya geldi. İlkokul ve ortaokul eğitimini tamamlayan Çankaya, lise eğitimini Ankara'da tamamlayarak yüksek öğrenime geçiş yaptı. Çankaya, üniversite eğitimini Gazi Üniversitesi İktisat bölümünde başladı. Fakat oyunculuğa olan tutkusu onu oyunculuk sektörüne yönlendirdi.
Dizimizin Şahin'i yani Alper Çankaya bölüm başı yüz yetmiş beş bin T L kazanıyor.
Ferit Kaya yani Demir. Ferit Kaya yirmi dört Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Diyarbakır'da doğdu. Mimar Sinan Devlet Konservatuarı Tiyatro Ana Sanat Dalı mezunu.
Kavak Yelleri adlı televizyon dizisinin ikinci, üçüncü ve dördüncü sezonlarında Uğur karakterini canlandırdı. Ferit Kaya, Kanal D'de Salı akşamları yayınlanan Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde Resul karakterine de hayat vermişti. Ayrıca Kanal D'de Perşembe akşamları yayınlanan Kötü Yol adlı televizyon dizisinde de rol almıştı.
Dizimizin Demir'i yani Ferit Kaya bölüm başı iki yüz bin T L kazanıyor.
Gonca Cilasun yani Sadakat. Gonca Cilasun bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumludur. Günümüz itibariyle elli sekiz yaşın içinde olan oyuncu Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Daha önce Seferin Kızı, Muhteşem Yüzyıl, Jet Sosyete gibi dizilerde rol almıştır.
Dizimizin Sadakati yani Gonca Cilasun bölüm başı üç yüz bin T L kazanıyor.
Sinem Ünsal yani Alya. Sinem Ünsal yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç doğumludur. Günümüz itibariyle otuz bir yaşın içinde olan güzel oyuncu yüz altmış sekiz santimetre boyunda ve elli dört kilodur. Mucize Doktor dizisinde canlandırdığı Nazlı karakteriyle büyük beğeni toplamıştır. Lisans eğitiminin ardından iki bin on yedi yılında tiyatro ve oyunculuğa yönelen güzel oyuncu daha önce Kızım, Gizli Saklı, Senden Önce, Elbet Bir Gün gibi yapımlarda rol almıştır.
Dizimizin Alyası yani Sinem Ünsal bölüm başı dört yüz bin T L kazanıyor.
Ozan Akbaba yani Cihan dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen iki Kars doğumlu olan oyuncu iki bin yirmi dört yılı itibariyle kırk iki yaşın içindedir. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden mezun olan karizmatik oyuncu Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı İlyas karakteriyle tanınmaktadır.
Dizimizin Cihan'ı yani Ozan Akbaba bölüm başı beş yüz bin T L kazanıyor. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.